Merhabalar kıymetli dostlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tam ölçülü dondurmalı irmik helvası yapacağız. Öncelikle tavama iki yemek kaşığı dolusu tereyağı koydum ve erittim. Üzerine iki bardak irmik koyuyorum ve rengi dönene kadar kavuruyorum. İrmiğim kavruldu. Hemen iki bardak şekeri irmiğin üzerine döküyorum ve şeker karamelize olana kadar karıştıra karıştıra üç dört dakika kavuruyorum. Gördüğünüz gibi şekerim karamelize oldu. Hemen iki bardak sıcak suyumu ilave ediyorum. Suyunu iyice çekene kadar karıştırarak pişirmeye devam ediyorum. Buraya kadar videomu izlediyseniz eğer kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve zil butonuna basmayı unutmayalım. Karamelize olan şeker su ilave ettikten sonra sertleşebilir. Sıcak su zamanla sertleşen şekeri eritir.
İrmik helvamız kıvamını aldı. Tavamın kapağını kapatıyorum ve on on beş dakika kadar dinlenmeye bırakıyorum. Dondurmalı irmik helvamız servise hazır. Hemen sizlere keserek son halini göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi içinde dondurma, dışında irmik helvası muhteşem oldu. Tarifimi deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir tarifin daha sonuna geldik. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle evinizden huzur, sofranızdan bereket eksik olmasın. Allah'a emanet olun.